Yılda bir hafta tatil yapabilecekleri bir evin hayalini kurarken dolandırıldılar. Termal devre mülk satın almak için para ödeyen 1800 müşteri aradan yıllar geçmesine rağmen ne evlerine kavuşabildi ne de ödediklerini geri alabildi.
Devre mülk hayali kurdular, Türkiye'nin dört bir yanından para yatırdılar. İddialara göre hayalleri kabusa dönüştü. Paraları tuz olup uçtu gitti.
Yaklaşık 10 yıl önce 15 bin lira nakit para verdik.
Kura bakarsak yaklaşık 6-7 bin dolar civarında yatırdık.
Kimi oturduğu evi sattı, kimi binbir zorlukla yıllarca çalışıp biriktirdiği parayla girdi bu işe. Kimi de bankadan kredi çekti.
Merdiven sildim, paramı biriktirdim, aldım.
Ben değil, annem almıştı. Kendisi vefat etti.
Annem rahatsızlandı. Onun için aldık. Bize böyle tapu da verdirerek kendilerine göre bir hazırlamışlar bu şekilde.
Geçerliliği var mı?
Asla yok.
2010 yılında ilk daire olarak satışa sunuldu. Ardından 2 yıl sonra iddiaya göre o satılan yerler devrimülk olarak başka kişilere başka zamanlarda tekrardan satıldı.
1800 kişi mağduruz şu anda. Yerimizi de alamıyoruz, paramızı da alamıyoruz.
Satıcı örnek daireleri gösterip bütün parayı peşin peşin topladı ama vaatlerinin hiçbirini yerine getirmedi.
Zambak 19. bina görerek bizzat aldık yani.
Üstüne üstlük iddialar da bununla sınırlı değil. O devrimülkler farklı kişilere farklı zamanlarda hala satılmaya devam ediyor.
Gelin kullanmaya başlayın dediler. Bu sefer 25 bin lira para istediler.
Aynı yeri aynı şartlarda kimisine 30'a satmışlar, kimisine 10 bine satmışlar.
Birkaç kere gittik, bir dolaşalım bakalım. Muhatap olacak insan bulamadık.
Devre mülk mağdurları açtıkları davayı da kazandılar ama paralarını bir türlü geri alamadılar.
Şu an hiçbir şekilde dönüşü olmuyor size de.
Maalesef ulaşamıyoruz kendilerine.
Yani hayallerimizi çaldılar bizi.